Merhaba, ben Kemal Berat Bosça, Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği öğrencisiyim. Veri merkezi çeviri ödevimizi hemen yapalım. Hi, ben Dave. Veri merkezi soğutma sistemini en iyi şekilde anlatan eğitmeniniz olacağım. Bu en iyi uygulamaları alan ikinci modülün birinci kısmı. Bu modülle ilgili herhangi bir sorunuz varsa lütfen soru yorum kutusunu kullanmaktan çekinmeyin. Bu modülde neleri ele alacağız? Birkaç konu. Birincisi soğutma gereksinimlerini hesaplama. Yani gerçekten bir veri merkezi inceleyip ne kadar soğutma ihtiyacımız olduğunu hesaplamak. Bu aslında geri dönüp muhtemelen 15 dakika kadar bir sürede kendi veri merkezinize gidip soğutma gereksinimlerini hesaplayabileceğiniz bir şey. Bunu görmek ilginç olacak. Çünkü insanlar geri dönüp bu hesaplamayı yaptıklarında tipik olarak ihtiyaç duyduklarından çok daha fazla soğutmaya sahip olduklarını görüyorlar. Böylece o noktada belki kapatabileceğimiz bazı CRAC üniteleri olduğunu bunu, bulduklarım sonucunda belki biraz daha para biriktirebileceğimizi görmeye başlayabilirler. Ve ardından yüksek yoğunluklu soğutma problemini tanıtacağız. En azından veri merkezinde yüksek yoğunluğun ne anlama geldiğine dair bir fikir vereceğiz. Ve bunu bir problem olarak ele alacağız. Öyleyse soğutma gereksinimlerini nasıl hesaplarız, bundan bahsedelim. Birkaç temel şeyi bilmek önemlidir. Veri merkezindeki toplam ısı çıkışı tüm bileşenlerin ısı çıkışlarının toplamıdır. Peki bileşimler nelerdir? BT ekipmanlarım var. Sunucularım, ağ donanımlarım, UPS'im. UPS'im biraz ısı üretecek. Güç dağıtımı yani PDU'larım. Güç dağıtımındaki kayıplar biraz ısı üretecek. Aydınlatma veri merkezinin içinde ısı üretir. Sadece klima çalıştırmak yani soğutma sisteminin kendisi biraz ısı üretir. Ve bir de veri merkezimizin içinde insanlar var. Onlar da biraz ısı üretir. Yani bu veri merkezinde toplam ne kadar soğutmaya ihtiyacım olduğunu anlamaya çalışırken bakacağımız şeyler bunlar. Yani bu bileşenlere ayırırsam tipik olarak BT yüklerim ısı çıkışının %70 ile %90 olacaktır. UPS'im %10 ila %13 olabilir. Aydınlatmam belki %9, güç dağıtımı %6, insanlar belki %2. Sizin oranlarınız kesinlikle farklılık gösterecektir. Veri merkezinde farklılık olacaktır. Ancak veri merkezindeki büyük ısı kaynağının nerede olduğuna dair size bir fikir veremem. Soğutma hesaplama örneği. Şimdi gerçek hayattan bir örneğe bakalım. Bunlar toplam soğutma miktarını hesaplamak için kullanılan endüstri standardı formüllerdir. Yani bir veri merkezi tasarım şirketine gitseniz, veri merkezinizde ne kadar soğutmaya ihtiyacınız olacağını hesaplamak için bunu kullanırdı. O halde buraya bazı varsayımlara bakalım. 5000 metrekare bir veri merkezim var. 250 kW'lık bir UPS'im var. Tamam, bu önemli bir bileşen.
Ve UPS şu anda yaklaşık %30 yüklü. Yani UPS'imin yaklaşık 75 kW'ı fiilen kullanılıyor. 20 kişilik bir kadrom var. Yani veri merkezinde ortalama 20 kişi var. Muhtemelen biraz kişi ama örneğimiz için bu işe yarayacaktır. Öyleyse hadi ilerleyelim ve veri merkezimizin ne kadar toplam ısı üreteceğini hesaplayalım. O halde UPS ısı çıkışımızla başlayalım ve işte UPS'in tarafından ne kadar ısı üretildiğini hesaplama formülü. Sabit kayıp faktörümle başlıyorum. UPS'i açtığımızda bir miktar elektrik üreteceğini, elektrik tükettiği için biraz ısı üreteceğini unutmayın, değil mi? Yani sadece açmak için hiçbir şey takılı olmasa bile. Ve o sabit kayıp faktörü UPS'in boyutuna bağlıdır. İşte hesaplama. Toplam UPS kapasitemi alıyorum ve bunu 0,04 ile çarpıyorum. Bu durumda 250 kW'lık bir UPS'im var. Bunu 0,04 ile çarpıyorum ve 10 kW elde ediyorum. Yani UPS'im sadece açıldığında yaklaşık 10 kW ısı üretecek. Şimdi UPS'imi daha fazla kullandıkça çalışma gücümle orantılı bir kayıp elde ediyorum. Yani bu durumda toplam BT yükümü alacağım ve bunu 0,06 ile çarpacağım. Peki o BT yükünü nereden alıyorum? Unutmayın, UPS'imin yaklaşık %30'unu kullanıyorum. Yani 75 kW kullanıyorum. Bu benim BT yüküm. BT yükümü alacağım. Bunu 0,06 ile çarpacağım ve 4,5 kW elde edeceğim. Bunları toplarsam toplam UPS ısı çıkışım 14,5 kW oluyor. Tamam, oldukça basit. Birden fazla UPS'iniz varsa tüm UPS'lerinizi toplarsınız. Güç dağıtım ısı çıkışına bakalım. Yani sabit bir kayıp faktörüm var. Ve çalışma gücüne orantılı bir kaybım var. Yani toplam UPS kapasitemi alıyorum ve bunu 0,02 ile çarpıyorum. Bu durumda 250 kW çarpı 0,02 ve 5 kW ısı çıkışı elde ediyorum. Ve sonra çalışma gücümle oranla kaybım toplam BT yükümü alıyorum ve bunu 0,02 ile çarpıyorum. Yani bu durumda 75 kW çarpı 0,02 ve 1,5 kW elde ediyorum. Bunları topluyorum ve 6,5 kW elde ediyorum. Yine bu durumda birden fazla UPS'iniz varsa tüm UPS'lerinizi toplarsınız. Böylece UPS'imiz ve güç dağıtımımızı hallettik. Aydınlatmaya bakalım. Tüm zemin alanımı 5000 metrekareye alıyorum ve metrekare başına yaklaşık 2 watt hesaplıyorum. Böylece aydınlatmamdan 10 kW ısı çıkışı elde ediyorum.
İnsanlardan kaynaklanan ısı çıkışı. Kişi başına yaklaşık 100 watt, yani veri merkezinde 20 kişi varsa bu yaklaşık 2 kW ısı çıkışı demektir. Tüm bunları toplayalım. Yani BT ekipmanımın sadece UPS'inin ne kadar kullandığımla ilgili 75 kW. UPS'im için 14.5 kW, güç dağıtımım için 6.5 kW, aydınlatma için 10 kW, insanlar için 2 kW. Hepsini topluyorum ve 108 kW elde ediyorum. Bu veri merkezindeki toplam ısı çıkışı. Sağlamam gereken soğutma miktarı bu. Yine bu hesaplamaları yapabilmek için sadece birkaç farklı sayıya ihtiyacım var. Toplam UPS boyutumu bilmem gerekiyor. UPS'in ne kadarını gerçekten kullandığımı ve o %30'u bilmem gerekiyor. Zemin boyutu, veri merkezimin ne kadar büyük olduğunu ve veri merkezinde kaç kişinin çalıştığını bilmem gerekiyor. Bu sayılarda ne kadar ısı çıkışım olduğuna dair oldukça doğru bir okuma alabilirim. Şimdi soğutma sistemime geri dönüp bu soğutma miktarımı toplayabilir ve ne kadar yakından eşleştiğini görebilirim. Bunların birbirine oldukça yakın olması gerekir. Şimdi unutmayın, bu toplam ısı çıkışı yedeklilik gibi herhangi bir şeyi içermez, değil mi? Yani bu yedekliliği sağlayabilmek için ek ünitelere ihtiyacım olabilir. Biraz ek nemlendirme yapmam gerekebilir. Bunu yaptığımda CRAC ünitemdeki ek ısı yükü oluşturur. Bu da ünitenin genel soğutma kapasitemi azaltır ve bu da aşırı boyutlandırmamı gerekebilir. Yani 108 kW'a ihtiyaç olduğumu söylesem bile çok daha fazla nemlendirme yapmam gerekirse belki de sistemin boyutunu arttıracağım. Yani kanallı egzoz hava dönüşü olan küçük bir sistem için %0, daha yüksek hava karışımı seviyelerine sahip sistemler için %30'a kadar, yani çoğu ne kadar hava karışımımız olduğuna da bağlıdır. Büyük veri merkezi soğutması BT yük derecemin 1.3 katı olmalıdır, tamam mı? Yani orada bol miktarda soğutmaya sahip olduğumdan emin olmak istiyorum. Ancak ihtiyacım olanın iki katı soğutmaya sahip olmak istemiyorum. BT yük derecemin 1.3 katı olmasını isterim. Ve yedeklilik için elbette ek kapasiteye ihtiyacım olacak. Yüksek yoğunluklu soğutma problemi. Öyleyse en azından bu yüksek yoğunluklu soğutma problemimizi bir göz atalım ve tanıtalım. Geçmişte biliyorsunuz ortalama raf gücünün 1, 2, 3 kW olabileceği veri merkezlerimiz vardı, değil mi? Veri merkezimiz de bu şekilde tasarlanırdı. Soğutma sistemlerimiz bu tür yoğunluklu gereksinimlerini karşılamak üzere tasarlanmıştı. Peki ne oldu dersiniz? Şimdi veri merkezlerim ortalama 5 ile 8 kW veya daha fazla. En son çalışmalara göre bazı insanlar ortalama 10 ve 12 kW. Bu daha yüksek yoğunluk nedeniyle bu rafları farklı şekilde soğutmamız gerekir. Ve satıcılar daha fazla yüksek yoğunluklu sunucular sunuyor, değil mi? Yani bu giderek daha büyük bir sorun haline geliyor.
BT ekipmanı güç eğilimlerimize baktığımızda BT ekipmanlarının son 10-20 yıldaki güç eğilimleri, bunların gerçekten nasıl hızlı arttığını görebilirsiniz. Bu nedenle bilgi işlem alanının her alanındaki yoğunluğu arttırmaya devam ediyoruz. İletişim sunucularından tape depolamaya, depolama sunucularına ve iş istasyonlarına kadar. Biraz daralmış, biraz dengelenmiş olsalar da yoğunluk çok daha büyük. Biliyorsunuz, veri merkezimiz inşa edilmiş olabileceği 10 yıl öncesine göre bile. Ve bunun ne kadar büyük bir sorun olduğunu göstermek için harika bir örnek. İşte 4 kasa bir Dell PowerEdge 1855 Blade sunucu. Bunun nominal değeri 20.000 Watt, yani 68.000 BTU. Bir de bu HP sınıfı Blade sistemi 22.500 Watt ve 76.000 BTU. Yani bunlardan birini rafa koymayı düşünün. Ve bu Blade sistemlerinde sadece birini koyarak tek bir rafta 22,5 kW. Eğer 3 kW soğutma için tasarlamışsam bu şimdi aniden 22,5 kW'ım oluyor, değil mi? Bunun soğutmasını farklı bir şekilde ele almam gerekiyor. Ve işte HPH sınıfı Blade sistemi 32 kW, 108.000 BTU. Bu sistem için 108.000 BTU. İşte bir Weber Genesis barbeküsü 26.000 BTU. Şimdi unutmayın, bu et pişirmek için tasarlanmıştı, değil mi? Ve IBM H sınıfı Blade sunucumun ısı enerjisi çıkışının sadece dörtte birine sahip, değil mi? Yani bunlar şimdi soğutmaya çalıştığımız 3 kW için tasarlanmış mevcut soğutma sistemlerimizi kullanarak soğutmaya çalıştığımız sistem türleridir, değil mi? Bunun 10 katı güç çekimi var. Bu yüzden gerçekten büyük bir sorun. Ve bir sonraki modülde bu sorunu nasıl çözeceğimiz hakkında daha fazla konuşacağız. Ancak en azından bu sorunu tanıtmak istedim. Yani bir veri merkezindeki toplam soğutmayı baktığımızda o bir şey ama şimdi aynı zamanda yüksek yoğunluklu soğutmaya ve bunu nasıl ele alacağımıza bakmamız gerekiyor. Bu modülle ilgili herhangi bir sorunuz varsa lütfen soru yorum kutusunu kullanın ve katıldığınız için çok teşekkür ederim.